Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün dışarıya çıktık.
Evet, bak sesim de var.
Teyzemize gidiyoruz. Evet, elinde çiçek de var. Hadi bakalım yürüyün. Bu taraftan yolu biliyorsunuz. Ne yapacağız? Belki bahçede kediler vardır. He? Teyzemizin bahçesinde her zaman kediler oluyor arkadaşlar.
Evet.
Çünkü Defne'nin kuzeni veterinerlik okuyor ve kedilerle çok büyük ilgileniyor yani. <laughs> Çok büyük ilgi duyuyor. Hadi bakalım.
Şu ana kadar 10 tane kedisi falan olmuştur toplam.
Buralar pek sessizmiş oğlum. Bizim oraya benzemiyor.
Evet.
Hadi bakalım geldik. Aa evet, bahçede bir tane kedimiz bizi bekliyor.
Aha kedi.
<laughs> İki tane mi var?
Evet.
İyi, şanslı günümüzdeyiz.
Açılmıyor.
Çekil ben açayım. Sıkışmış olabilir.
Kedi kaçtı.
Kaçtı. Kaçtı. <laughs> Evet, bir tane de burada var. Defne yakala.
Kardeş galiba.
Kaçtı. Bak kızım, burada da var bir tane. Kedi kedi bak orada orada orada.
Nerede?
Yavaşça gitsin.
Tabii şurada.
<laughs>
Göremiyorum ya.
Korkuyor musun?
Göremiyorum.
Kediyi mi görmüyorsun Defneciğim?
Ha, burada mı?
Evet. Yavaş yavaş. Aa kaçıyor. Bunlar çok yabani olmuşlar.
Gözlere bak.
Yavaş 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 yavaş. Yakala.
Koş.
Kaçtı. Kuyruğuna mı dokundun? <laughs> Teyzenin soğanlarına bak. Kurumuşlar, su istiyorlar. Ama yağmur yağıyor.
Oldu hala.
Hani gidelim mi?
Hadi gidelim.